Elimizdeki ana çizgiler. Bakın en üstteki kalp çizgisi, his çizgisi, ortadaki zeka çizgisi ve baş parmağın çevresini sarmalayan yaşam çizgisi arkadaşlar. %98 insanda vardır. Bakın bu çizgi ortadaki ve şuradaki çizgi %98 insanda vardır. Bir de bakın şuradan aşağı doğru inen bir kader çizgisi vardır. Bu kader çizgisi her insanda görülmez. İşte kader çizgisinin olması da demek %35 nüfus arasına girebilecek bir insan anlatır. İkinci olarak bakın zeka çizgisi ve hayat çizgisinin çok uzun bir süre birlikte olmadığını görüyoruz burada, şurada. Dikkatli olunursa. Evet, bu da teşebbüs kabiliyeti, girişimcilik kabiliyetini, aileye bağımlılığı azaltabilen bir yapıyı, daha çok teşebbüs çizgisi olarak bunu yorumlayabiliriz. Bu tarz insanlar geleceklerini düşünmeden bir